Bismillah, Elhamdülillah, ve Vesselamu ala Resulillah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sizden biriniz bir kötülük gördüğünde onu eliyle, diliyle, yüreğiyle değiştirsin. Bundan sonrasında iman yoktur. Yani bunları da yapmıyorsa. Eliyle değiştiremedi. Diliyle rica edip değiştiremedi. Uyardı olmadı yapamadı. Kalbiyle buğz edip böyle bir şeye ben razı değilim ya Rabbi diye melekleri şahit tuttu. Olmadı iman yok demektir buyuruyor. Bu bir emir ve bütün Müslümanlara emir. Gücü, kuvveti, takatı oranında. Yalnız bir gizli nokta var burada. Yani gizli bırakıyoruz biz aslında gizli değil. Bir Müslüman şöyle diyelim 10 puan kötülüğü olan bir şeyi değiştirirken uyguladığı yöntem yüzünden o kötülüğü 15 puana çıkarırsa kaş yaparken göz çıkarmış olur. Daha azdıracak şekilde bir tarz, üslup kullanmayacak Müslüman. Ki Allah için bir iş yapmış olsun. Aksi takdirde hırsını tatmin etmiş olur. Kendi menfaati için kötülüğü önlemeye çalışmış olur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.